Herkese merhaba. Bu videoda sizlere zehirli guatrın tedavisinden bahsetmek istiyorum. Ee, bildiğiniz gibi zehirli guatr, tiroid bezimizin aşırı hormon üretmesi durumu. O zaman tedavisi de etkene göre bu aşırı hormon üretiminin durdurulması amacına yönelik olmalıdır. Bazı hastalıklar, Basedow Graves gibi otoimmün hastalıklar ya da bazı tiroiditler hastalığın belirli dönemlerinde aşırı hormon salgısıyla ortaya çıkabilirler. Bunlara temel olarak ilk etapta ilaç tedavisiyle tiroid hormonu üretimini durduracak ilaçların tedavisiyle başlanır. Bu ilaçlara ek olarak oluşan bir takım semptomları da azaltacak ilaçlar eklenebilir. Mesela çarpıntının giderilmesi, aritmilerin düzeltilmesi gibi. Ee, ilk etapta tiroid hormonlarının normale getirilmesi, normal düzeye indirilmesi ana hedeftir. Ancak bazı hastalıklar, toksik adenomlar gibi bezin çalışmasının ilaçla önlenemediği ya da ilaç tedavisine cevap vermeyen nodüller, ilaç tedavisine cevap vermeyen Graves, Basedow-Graves hastalığı gibi durumlarda tiroid bezinin ameliyatla çıkarılması da e, tiroid, zehirli guatrın, toksik guatrın tedavi yöntemlerinden birisidir. Bazı durumlarda da hastaya özgü olmakla birlikte e, radyoaktif iyot gibi ya da halk arasında bilinen adıyla atom tedavisi gibi bir yöntemle de e, tiroid bezinin aşırı hormon üreti-, üretmesi durdurulabilir. Hastalığınıza ve tipine göre, etkene göre zehirli guatr tedavi edilebilir bir hastalıktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.